Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi zeytin bitkisi periyodisiteye yatan bir bitki. Özellikle geçmişte bu sırıkla yapılan hasatlarda çok fazla sürgün döktüğü için bu periyodisite bir sene gerçekten oluyordu. yüzde yüz verim verirken diğer sene hemen hemen hiç vermiyordu. Çünkü hasat esnasındaki bir sene sonra zeytin verecek olan filizler kırıldığı için e, genelde e, bir sene bir sonraki sezonda zeytin hemen hemen olmuyordu. Siz iki yıldır herhalde makine kullanıyorsunuz bu anlamda.
Evet.
Bu verime nasıl katkısı oldu?
Hemen hemen yüzde yetmiş, yüzde seksen katkısı oldu. Filizler hemen hemen yakın yani.
Yani geçen seneki verime yüzde seksen civarında verim alıyorsunuz. Yani periyodisiteyi büyük oranda engellemiş mi oldu?
Evet.
Bu makineler herhalde sürgünleri kırmadığı için ya da daha az zarar verdiği için periyodisiteyi ya da verimi de bu anlamda etkilemiyor.
Kır, kırmadığı için evet, sırığı artık bırakmış oluyoruz yani.
Evet. Şimdi biraz bu sırıktan bahsedelim. Yanımızda Ahmet amcamız var. Lakabı Pilot. Gel Ahmet amca. Şimdi bu sırığın, şöyle gel yanıma. Şimdi dediler ki bu sırrın özel hikayesi vardır. Ee, özellikleri vardır bu bölgeye göre. Nedir mesela? Hangi ağaçtan yapılır bu sırık?
Bunun özelliği Savaş Bey, dedelerimizden birisinin altı çift öküzü varmış. Bunu da denemiş. Buna karaçaltı derler. Dikenli olur. Buna nazar elmez olduğundan geçen birisi nazarı çok eliymiş adamın. Bakıyor, nazar değmiyor. O zaman diyor bu adamın öküzü altı, öğendere, öğende derler buna dedelerimizden beri. Öğenderesi karaçaltı. Buna nazar değmez diyor.
Yani öküzün öğen derisi karaçaltıdan yaptığı zaman nazar değmiyor.
Karaçaltı. Yaman nazar elmiyor. Ha, bir de bir de bunun çomaklarından böyle işleriz çocuklara.
Şimdi
Ufak ufak süs. Çocuklarımızın köyüne böyle omuzlarına dikeriz. Yani nazar değmesin be bebelere diye.
şimdi Nazarköy'de nazar boncuğu yerine karaçaltı dike, şeyi, ağacını mı koyuyorlar nazar değmesin diye?
Hayır, o eski eskiden o. Na, şimdi nazar boncuğumuz var.
Şimdi nazar boncuğu var.
Bin,
Ama nazar boncuğundan önce bu karaçaltı ağacını işliyordunuz çocukların.
evet, nazar nazar üzerine işlerdik demesin diye.
Nazar değmesin diye. Nedir bu karaçaltı ağacının özelliği?
Özelliği sert olması, böyle çomakla çırparkana yamulmaması, zeytinin düşmesini sağlar. Sert o, yani esnemiyor bu.
Evet. Yani sert olduğu için, esnemediği için zeytin hasadında bu ağaç kullanılıyor.
Evet. Evet. O, o özelliği de almış bu.
Geçmişte nazar boncuğu yokken de bu nazarlık olarak da işte çocukların böyle gömleklerine falan işleniyor.
Bu nazarlık olarak kullanıyor. Bunu, bunun çiçekleri de arılarımıza çok bal verimi yapar.
Öyle mi?
Aha.
Poleni iyidir yani.
Poleni çok. Poleni.
Tamam. Bu da geçmişten gelen bir e, bizim şeyimiz oldu.
Gelen bir dedelerimizin hatırası.
Hatırası oldu. Her ne kadar bunu artık nazar boncuğu olarak görmesek de nazarlık olarak.
Evet. Nazarlığımız var.
Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Nazarköy'ün geçmişinde karaçaltı ağacı varmış. Nazar değmesin diye kullandıkları unsurlardan bir tanesi.